İlkokullardaki öğrenci andı uygulamasını kaldırıyoruz.
Başbakan Erdoğan'ın açıkladığı pakete göre andımız artık okullarda okutulmayacak.
1933 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Başbakan Erdoğan'a hangi gerekçeyle andımızı kaldırıyorsunuz diye sordu.
Türk milletini benliğiyle buluşturan andımız konusu. Türk'üm, doğruyum, efendim çalışkanım. Yasam küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Böyle devam ediyor. Yani Türk milletinin örfiyle insanı barıştıran, geleneğiyle buluşturan bir söz. Çocukluktan beri kulağına, kalbine giriyor. Şimdi bu anda baktığınız zaman burada insanı yoldan çıkartacak, vatana, millete, devlete karşı getirecek, kendisiyle çelişki haline sokacak hiçbir unsur yok. Adam diyor ki ben bunu kaldırdım. Ya ne gerekçeyle bunu kaldırıyorsun? Şimdi açılım. Sen başkasına hak veriyorsun. Türk milletinin asıl hakkını elinden alıyorsun. Sen nasıl bir açılım bu?
Andımızın başlangıç kelimesi olan Türk'üm ifadesi hangi anlamda kullanılıyor? Bu ifadeyi anlayabilmek için Profesör Doktor Haydar Baş 800 yıl öncesinden günümüze uzanan bir gerçeği hatırlattı.
Andımızda Türk kelimesi alelade bir etnik unsur değildir. Bu andımızı Hacı Bektaşi Veli'nin 1250 yıllardan itibaren Anadolu'daki yaptığı faaliyetle buluşturup önümüze korsak bunun manasını çok daha iyi anlarız. Hacı Bektaşi Veli ne yapmıştır? Anadolu topraklarına geldiği zaman Türkmen Türklerini, Keldanileri, Yezdanileri, Süryanileri, hatta Rumları, Ermenileri, Boşnakları, Arapları, Süryanisi ne varsa bütün bunları İslam medeniyetiyle buluşturdu. Evvela Müslüman yaptı. Müslüman olan bu bireyler dediler ya eğer Türklük Hacı Bektaş gibi olmaktansa biz de Türk'üz. Dolayısıyla Hacı Bektaş nasıl kendi şahsında Müslümanlıkla Türklüğü barıştırıp birleştirdiyse o günün şartlarında, o şartlarda, o coğrafyada yaşayan insanları da hem dinde hem de Türklükte beraber yaptı. Yani Türk'ün burada asıl ortaya çıkan yönü kültürüdür, maneviyatıdır, siyasetidir, Yani dinidir. Şimdi biz Türk dediğimiz zaman bu kimliği hatırlıyoruz.
Kürtlerin andımızdaki Türk'üm ifadesini kabul etmediğinin bir yalandan ibaret olduğunu belirten BTP lideri, Kürt'ün de, Laz'ın da, Arap'ın da Türk şemsiyesi altında birleştiğine dikkat çekti.
Hacı Bektaş Veli buluşturdu. Bir medeniyet kimliği, İslam medeniyet kimliğiyle bir araya getirdi. Bunlar şimdi bunu andımızı kaldırmakla darmadağın etme safhasına soktular. İnşallah ayıkırlar, bir dönüş yaparlar. Ne zararı var sana? Onu söyle bana. Yok, Kürtler bunu algılayamadı. Yalan. Sen eğer bunu Kürt kardeşlerimizi anlatmak istiyorsan Haydar Hoca'yı gönder oraya. Ben ikna edeyim onları. Yani buradaki Türk kelimesi aynı zamanda Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir, Boşnak'tır, Arap'tır, Süryani'dir, Keldani'dir. Yani Müslüman olan herkestir. Başkası değil. Sen nasıl bunu kaldırıyorsun?
Andımızın kaldırılmasıyla Batı'nın soykırım iddiaları arasında nasıl bir bağlantı var? Profesör Doktor Haydar Baş bu soruya da çarpıcı bir yanıt verdi.
Bu andımız işi çok basit gibi görülse de aslında <coughs> Batı'nın Türkler soykırımcıdır dediği noktada budur. Niye? Biz Rum'unu, Ermenisini, Süryanisini, Keldanisini, Arabını, Kürt'ünü, Laz'ını, Çerkez'ini, Boşnağını İslam siyaseti, İslam medeniyeti, İslam kültürü maneviyatıyla beraber Türk yaptık. Bir bütün oldu. Bunlar bizi diyor Türkleştirdi. Soykırım yaptılar. Buradaki soykırımın manası bu. Yani bizi aldı Rum iken Müslüman yaptı, Türk ettiler. Ermeniydik, aldı Müslüman yaptı, Türk ettiler. Çerkezlik Müslüman yaptı, Türk ettiler. Batı bunu azmedemiyor. Sen bugün bilerek yahut da bilmeyerek Batı'ya çanak tutuyorsun. Yani toplumu ayrıştırıyorsun. Tamam, bunu yaptın. Ne olacak yarın? Kafa kaldırdı Rumlar, kafa kaldırdı Ermeniler, Çerkezler. Zaten bu hangi şeydi? Nevruz'da Apo öyle demedi mi? Siz de kafayı kaldırın, hakkınızı alın. Neymiş bu hak? Parçalanmak. Yazıklar olsun.